Şansımı zorluyor gibiyim biraz. Biraz öyle gibi. Şansımı. Kendime doğru yapayım da.
Kayıttayız yalnız.
Kamera arkasına koyarım bunları.
Şimdi ipimizi tuğladan tuğlaya çektik. Bu ipin şeyinde olacak. Ya azıcık böyle eğiş bücüşler olur. Onları da dış sıvayı yaparken benim kardeşlerim bana kahkahayla gülüyor ama güneşin altında pişen benim. Hanımefendiyi bir görseniz 2 dirhem bir çekirdek.
Hayır, sanki bana gölge var, üstümde bulut geziyor <laughs> benim, tövbe ya.
Şüphelenmiyor değilim. Sıva yaparken burayı düzeltiriz zaten. Çok da şey değil. Ha, bir özellik de şu. Bakın bunu ayrı ayrı yapacağız, tamam mı? Şöyle şuradan başlayalım. Böyle mi yapacağız? Artık böyle mi dolacaktı? Evet, böyle yapacağız. Çünkü içinde dolmaz artık. Durun bir bakalım videoya. İkinci sırayı nasıl yaptı? Akıllı, bunu böyle koyduk mu şey oluyor. Çıkıyor gidiyor.
Yani.
Yani böyle yapacağız artık bence.
Evet.
Değil mi? Tabii.